Putin'den Kürtler açıklaması. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, "Çıkarları dengelemeye çalışmalıyız. Kürt halkı olmak üzere. Çıkar dengesi sağlanırsa o zaman barış sürdürülebilir olabilir" dedi. Putin, Valdai Ekonomik Forumu'nda gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu ve sorulara yanıt verdi. Kürdistan bölgesinde siyasal bilimci Profesör Doktor Muhammed İhsan, Putin'e "Bu oturumun konusu herkes için adalet ve güvenliktir. Sizce Kürdistan'ın dört parçasındaki Kürtler daha iyi, daha güvenli ve daha fazla adalete sahip olacak mı?" diye sordu. Putin, sadece Kürtler için değil tüm halklar için güvenlik ve adaletin önemli olduğu yanıtını verdi. Elbette bir çıkar dengesi için çaba göstermeliyiz diyen Rusya lideri, Kürt halkı olmak üzere çıkar dengesi sağlanırsa o zaman barış sürdürülebilir olabilir ifadelerini kullandı.